Gazze'yi yönetecek bir barış konseyi kuruluyor deseler aklınıza kim gelir? İnsan haklarını savunan bir hukukçu mu? Tarafsız bir arabulucu mu? Yoksa Irak'ı işgal eden koalisyonun en hevesli aktörlerinden biri mi? Ya da durun. Zamanında Filistin'de barış elçisi rolünde sahneye çıkıp tüm halkın güvenini tüketen adam mı?
Now, former UK Prime Minister Sir Tony Blair is in discussions to run a temporary post-war administration in Gaza.
Evet, o isim Tony Blair. Bir zamanlar George Bush'a yazdığı "Ne olursa olsun yanınızdayım" mektubuyla hatırlanan Birleşik Krallığın eski başbakanı. Bu biraz ateşe benzin dökeni yangın söndürme ekibine çağırmak gibi.
And we'll have a board, and one of the people that wants to be on the board is the UK former Prime Minister Tony Blair. Good man, very good man.
Blair'in kariyerini anlamak için bir biyografi kitabını açmaya gerek yok. Onun hikayesi aslında tek bir sorunun etrafında dönüyor. Bu adam gerçekten barış mı inşa ediyor? Yoksa sadece yeni türden bir sömürge düzenini mi sürdürüyor? Neden mi bu soruları soruyoruz? Beraber bakalım. Blair, Oxford'a bağlı St. John's Koleji'nde hukuk okudu ve siyasete de tesadüfen bulaştı. Ama hızla yükseldi. 1983'te parlamentoya girdiğinde İngiliz solu yerlerdeydi. Blair'in yeni İşçi Partisi dediği şey, kendisinden önceki Başbakan Margaret Thatcher'ın ekonomi reçetesini solun logosuyla yeniden piyasaya sürmekti. Serbest piyasa, özelleştirme, rekabet. Hepsi duruyordu. Sadece müziği değişmişti. İktidarının ilk yıllarında reformcu bir figürdü. İskoçya ve Galler'e yetki devri, insan hakları yasası, bilgi edinme özgürlüğü yasası. Üçüncü yol olarak adlandırdıkları bu yeni sistemde yoksullukla mücadelede rakamlar güzelleşti, sağlık sektörüne milyarlar aktı. Bir yandan sosyal devleti büyütüyor, diğer yandan onu özelleştiriyordu. Dışarıda ise kendisini ahlaki lider olarak satmaya başladı. 1999'da Chicago'da yaptığı bir konuşmada bir doktrin ortaya attı. Uluslararası Toplum Doktrini.
War is an imperfect instrument for righting humanitarian distress, but armed force is sometimes the only way of dealing with dictators.
Bu fikir Blair'e modern bir Haçlı ruhu kazandırdı. İngiltere'yi dünyanın vicdanı gibi göstermeyi çok sevmişti. Kosova'da denedi, Sierra Leone'da uyguladı. Kısa vadede başarılı göründü. Ama bu doktrin 2003'te Irak'ın işgaliyle tarihin en yıkıcı biçimlerinden birini aldı. 11 Eylül sonrası Amerika vurulduğunda Blair o anı hem ideolojik hem de politik bir fırsat olarak gördü. Bush'un yanına koştu çünkü o teröre karşı savaş dili kendi ahlaki müdahale hayaliyle birebir örtüşüyordu.
We've offered President Bush and the American people our solidarity, our profound sympathy, and our prayers. As for those that carried out these attacks, there are no adequate words of condemnation.
Their barbarism will stand as their shame for all eternity.
Ne olursa olsun yanındayım mektubu da bu yüzden yazıldı ve o cümle İngiltere'yi milyonların karşı çıktığı bir savaşa sürükledi. 2003'te Londra'da 1 milyondan fazla insan Blair'a karşı protestolar yaparken Blair onların yerine Washington'ın dilini konuşuyordu. Sonrası malum. Uydurulmuş raporlar gün yüzüne çıktı. 45 dakikada fırlatılacak kitle imha silahı iddiası. Birleşmiş Milletler kararlarının hiçe sayılması. Saddam hızla devrildi ama ortada ne silah vardı ne de plan. İngiltere'nin Irak işgaline katılımına ilişkin kararları inceleyen Chilcot raporu yıllar sonra noktayı koydu. Irak acil tehdit değildi ve savaş da son çare değildi. Ama Blair çoktan Bush'un yanında ödülünü almıştı.
And today, the United States of America proudly honors its gallant friend, Tony Blair.
Başkanlık Özgürlük Madalyası. Arkasında ise 179 İngiliz askeri, yüz binlerce Iraklı bırakmıştı. Bu yüzden ona Bağdat'ın kasabı dediler ve şimdi aynı adam Gazze'nin vekili olmaya hazırlanıyor. Tarih, kostümler değişse de aynı oyunu oynatmayı seviyor. Bir zamanlar imparatorluk yerlileri yönetmesi için valiler gönderirken bugün onların yerini uluslararası temsilciler aldı. Blair gibileri modern çağın sömürge valileri oldu. Blair başbakanlığı boyunca İsrail'e mesafeli tek bir laf etmedi. Hatta bundan hep kaçındı. 2006'da İsrail-Lübnan Savaşı çıktığında Avrupa liderleri ateşkes çağrısı yaparken o sessiz kaldı. Bush'un finosu damgası işte o gün vuruldu. Ardından 2006'da Hamas seçimleri kazandığında Blair onları tanımak yerine Bush ve İsrail'le birlikte dışlamayı seçti. Gazze'nin tecrit edilmesinde bugünkü bölünmenin temelinde o da vardı. 2007'de başbakanlıktan istifa etti ve Orta Doğu Dörtlüsü'nün özel temsilcisi yapıldı. Ramallah'ta ofis açtı. Filistin'in kurumlarını güçlendireceğim dedi. 8 yıl geçti, hiçbir şey değişmedi.
Which actually shows explicitly that this Mr. Tony Blair has very serious conflict of interest in which he is doing business during the term of his official duties. And I think that's not a very healthy situation. It does erode his credibility as an envoy for the Quartet.
Filistinliler için Blair'ın adı İsrail'in güvenlik taleplerine evet, kendi haklarına hayır demekti. Onlar ev yıkımlarına karşı yardım istediğinde Blair yetkim yok dedi. Ama İsrail'in güvenlik talepleri gelince o yetki birden bulunuyordu. Üstelik aynı dönemde Tony Blair Associates üzerinden Kuveyt, Kazakistan ve İsrail bağlantılı şirketlere milyonluk danışmanlıklar yaptı. Sözde barış elçiliği ile ticareti aynı çantada taşıyordu. Trump'ın yüzyılın anlaşması diye süslediği planlar işte bu zihniyetin devamı. Filistinlilerin kendi kaderini tayin etme hakkını şartlara bağlayan, özgürlüğü bir tür sınav haline getiren planlar. Blair gibi isimler de bu planların vitrin süsü.
Tıpkı 100 yıl önce İngilizlerin Filistin mandasını yönetmek için sivil valiler göndermesi gibi. Manda bitti sanıyoruz ama sadece ismi değişti. Şimdi adına Barış Konseyi deniyor. Geçmişten bugüne Blair'in adının geçtiği her yerde barış hep aynı anlama geldi. Güç sahiplerinin kontrolü sürer, halklar susturulur. Tony Blair de bu zalim düzeni sadece sürdürenlerden biri değil, onu inşa edenlerden biri.